Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. وَلَوْ أَنَّهُمْ رَضُوا مَا آتَاهُمُ اللّٰهُ وَرَسُولُهُ وَقَالُوا حَسْبُنَا اللّٰهُ سَيُؤْتِينَا اللّٰهُ مِنْ فَضْلِهِ وَرَسُولُهُ اِنَّا اِلَى اللّٰهِ رَاغِبُونَ. Sadakallahul azim. Aziz müminler, bu ayeti kerime gördüğümüz ve yaşadığımız olaylar karşısında alelacele verdiğimiz tepkilerin yersiz olduğunu bize haber veren bir ayeti kerime. Bundan önceki aşamalarda Allahu Teala bize yanlış kararlar veren, kendilerini kazandık zannedip kaybedenlerden bahsetmişti. Onların kararları aceleydi. Onlar anlık düşünmüşlerdi ve o anlık kazandıklarını da zannetmişlerdi. Rabbimiz diyor ki kaybettiler. İşte burada bir ayeti kerime bize mümin olarak Allah ve Resulünün kararlarına uymamız gerektiğini, hasbunallah diyebilmemiz gerektiğini bize öğretiyor. Peki bu ayet neyin üzerine inmiş? Tebük seferinde Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bolca dağıtıyor. Hadi dün okuduğumuz ayet-i kerimede münafıklar adil ol ya Muhammed demişler de sallallahu aleyhi ve sellem, onları bir kenara bırakalım. Ama Ensar da aziz müminler, Ensar, Medineli müminler, onlar da Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Mekkelilere biraz fazla verdiğini gözlemleyince başlamışlar kendi arasında konuşmaya aralarında. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam hemşehrilerini görünce bizi unuttu. Hemşehrilerine torpil geçiyor. Sonra hüngür hüngür ağlamışlar. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam onların böyle konuştuklarını duyunca o da çok üzülmüş. Ve toplamış Ensar'ı, Ensar'dan gördüğü iyilikleri anlatmış. Ensar'ın ona ve onunla beraber Mekkeli müminlere kapı açtıklarını, kollarını açtıklarını, evlerini açtıklarını, bütün imkanlarını paylaştıklarını hep dile getirmiş. Yani kendisinin vefasız olmadığını. O zaman ortada görülen o adaletsizlik neyin nesi haşa, yani görünürde öyle bir şey var. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, ben onlara diyor mal veriyorum, sizinle ben geliyorum diyor. Yetmez mi bu size? Şimdi daha yeni Müslüman olmuşlar. Kalplerinin kaynaması lazım. Samimi olmaları lazım. Dolayısıyla Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın bütün hal ve hareketleri nedir? Rabbimizin gözetimindedir. وَلَوْ أَنَّهُمْ رَضُوا مَا آتَاهُمُ اللّٰهُ وَرَسُولُهُ. Onlar şayet Allah ve Resulünün kendilerine verdiklerine razı olsalardı iyi olmaz mıydı? Bakın aziz müminler, radıyallahu anhum ve radu anh.
Rıza karşılıklıdır. Biz Allah ve Resulünden razı olacağız. Allah ve Resulünün emirlerine, yasaklarına ve sünnetlerine tabi olup, razı olup tabi olacağız. O zaman Allah bizden razı olacak. Razı olsalardı ne iyi olurdu onlar için diyor. Ve gâlû hasbunallah. Bakın hasbunallah'ta Resulü yok. وَلَوْ أَنَّهُمْ رَضُوا مَا آتَاهُمُ اللّٰهُ وَرَسُولُهُ. Allah ve Resulünün verdiğine razı olsalar diye olurdu ve şöyle deseler diye olurdu. Hasbunallah. Allah bize yeter. İşte aziz müminler, bunu diyebilmek lazım. Allah bana yeter. Allah bize yeter diyebilmek lazım. Ve Rabbimiz bunu yaşanan acı bir olay üzerinden anlatıyor ki bu hatayı çok sağlam müminler de yapabiliyorlar demek ki. Yapabilecekler demek ki. Medineli müminler üzerinden Rabbimiz veriyor bize bu örneği. Ey müminler, ne kadar mümin olursanız olun, ne kadar sağlam Müslüman mümin olursanız olun, bazen diyor gördükleriniz sizi yanıltır. Bazen sizi görünen yanıltır. Çünkü, çünkü görünürde çok bariz bir netlikte adaletsizlik var, görünüyor. Ama diyor biraz sabırlı olun, biraz hasbunallah demeyi bilin. Allah bana yeter, Allah bize yeter demeyi bilin. Çünkü diyor her şey bir hikmete binaendir. Başımıza gelenler de öyle kendiliğinden değildir. Hikmetledir aziz müminler. Ya Rabbimiz bizi imtihan ediyordur, ya Rabbimiz bizi temizliyordur, yaptığımız bir hatanın cezasını bize çektiriyordur. Bir şeyler vardır. Hani pınarın başında istirahat eden birisi geliyor, bir atlı su içiyor, kesesini düşürüyor. Atlı gidiyor. Sonra bir başkası geliyor, kese altını buluyor, alıp gidiyor. Üçüncü birisi geliyor, su içerken atlı dönüp gelip onun boynunu vuruyor. Benim altını ver diyor. O da yok deyince kızıyor, boynunu vuruyor. Bunu izleyen birisi de ya Rabbi diyor, neyin nesidir bu? Düşüren farklı, alıp giden farklı, hiç suç olmadan boynu vurulan farklı birisi. Sonra Rabbimiz anlatıyor. Yine Allah ömür verir de Kehf suresine vardığımızda Musa Aleyhisselam'ın bile aklı dumura uğruyor. Ne yapıyorsun sen diyerek habire çıkışıyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Musa Aleyhisselam için eğer sabretseydi daha başka olaylara diyor şahit olacaktı. Ama sabredemedi. Kim o? Musa Aleyhisselam. Demek ki görünürde bizim yüzde yüz netlikte karar vereceğimiz olaylar olabilecek. Ama Rabbimiz diyor ki hasbunallah demeyi bilin. Allah bana yeter. Allah bize yeter demeyi bilin. Bu nedir aziz müminler? Sabır imtihanı. Ki daha önce de çok defa söyledik değil mi? Her ibadetin bir rakamsal değeri var. Ama orucun yok.
Orucun rakamsal karşılığı oruç tuttu yazın. Niye aziz müminler? Sabıra dönük çok güçlü bir metottur da ondan. Sabır imtihanı. Ve biz sabredemediğimiz için kaybediyoruz değil mi? Sabreden derviş muradına ermiş derler. Bu boş yere söylenmiş değil. Derviş ya derviş nedir? Allah yoluna kendisini adayan insandır. Onun bile çok iyi sabretmesine ihtiyacı var. Sabretmezse o da yapamıyor demek. Ve gâlû hasbunallah. Sonra seyu'tînallâhu min fadlihi ve rasûluhu. Bakın bugün biz on hak etmişizdir. Allahü Teala hikmetine binaen iki vermiştir. Görünürde sekiz ne var? Zulüm var değil mi? Adalet neydi? Bizim hakkımız olan onun bize gelmesiydi. İşte bu ayet diyor ki seyu'tînallâhu min fadlihi ve rasûluhu. Allah bize yakında onu verir. Bakın on almamız gerekiyordu. İkisini alabildik, sekizi kaldı. Bu şu demek değildir. Sekizi gitti artık. Bu ayet diyor ki hayır, olur mu öyle şey? Seyu'tin Allah. Çok yakında Allah onu verecek. Bugün almamız gerekeni Allah yarın verir. Bugün kıstığını Allah yarın verir bize. Belki dünyada kısıyor, ahirette verecek. İnna ilallahi râgibûn. Biz raciundan biliyoruz değil mi? İnna lillah ve inna ileyhi raciun. Bu bir hakikat. Ama râgibûn ne demek? Rağbetimiz, arzumuz, isteğimiz bizim Allah'tır. Bakın başka şeylere takılıp kalmayın ey müminler diyor. Merkezde Allah olsun. Sadece Allah'ı arzulayın, Allah'ı isteyin. Allah'ın rızası için gayret edin. O size verir bir şekilde diyerek Rabbimiz bize bazı anlayamadığımız konuların altındaki hikmetini haber veriyor aziz müminler. Demek ki her şey göründüğü gibi olmayabilir. Allah bizi hikmetle bakan, hikmetle düşünenlerden eylesin. Allah'ın emir ve yasaklarına razı olmayı nasip etsin. Rabbimizin rızasını kazanabilmek için çalışmamızı, gayret etmemizi ve sonunda da Allah'ın razı olduklarından olmamızı Yüce Allah cümlemize nasip etsin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.